Evde istediğiniz bir iç malzemeyle hazırlayabileceğiniz el açması kıyır kıyır çıtır çıtır boşnak böreği. Ve servis anı. Su, un ve tuzdan oluşan yumuşak bir hamur elde edelim. Dilerseniz bir yemek kaşığı sirke ilavesi de yapabilirsiniz. Her bir beze için iki su bardağı un kullanmamız yeterli olacaktır. Hamuru bezeler haline getirelim portakal büyüklüğünde ve biraz açalım. Yağlayıp bir müddet dinlenmesini sağlayalım. İstediğiniz bir iç harç malzemesi hazırlayabilirsiniz. Ben bugün kıymalı ıspanaklı bir iç harç malzemesi hazırladım. Hamurumuzu el yordamıyla biraz esnetelim, hafif yağ gezdirelim ve açalım. Çekiştirerek açalım, yırtılması hiç önemli değil. Sofra bezinin üzerinde açarsak daha güzel bir sonuç elde ederiz. Sofra bezinin şeklinin, deseninin hamurdan görünmesi amacımız. İnce bir zar şeklinde olmasına dikkat edelim ki çıtır olsun. Kenarlardan çeke çeke el yordamıyla hamurumuzu inceltelim. Kenarına harcımızı yerleştirelim boydan boya. Rulo haline getirelim hamurumuzu. Tekrar bu aşamada biraz yağ dökebiliriz. Kıvrım yerleri daha kat kat olsun diye. Çekiştirerek rulomuzu tamamlayalım. Rulomuzun havasını alalım. Biraz esnetelim. Ve tepsiye ister yuvarlak şekilde ister uzun olacak şekilde yerleştirelim. Üzerini tekrar yağlayıp iki yüz derece ısınmış fırında fanlı ayarda kızarana kadar pişirelim. Boşnak böreğimiz pişti. Hala çıtır diyor, çıtırtının sesini duyuruyorum sizlere. Ispanaklı, kıymalı boşnak böreğimiz servise hazır. Afiyet olsun. Eğer iç harç ve hamurunuz da arttıysa boşnak böreğini fazladan bir tepsi yapıp buzluğa atabilir, gerek oldukça buzlu halde iki yüz derecede pişirebilirsiniz.